Kunut dualarını bilmeyen kişi vitir namazı kılabilir mi?
Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Vitir namazlarının üçüncü rekatında okunan kunut duaları Hanefi mezhebine göre farz veya vacip bir dua değildir. Bilakis mesur olan mesur olarak, yani Peygamber Efendimiz'den rivayet olarak e, rivayet edilmiş olan, okunması sünnet olan, bazı rivayetlerde hatta okunması müstahap olan bir duadır. Dolayısıyla bu duayı bilmeyen kişinin efendim ben bilmiyorum do, e, onun için vitir namazı kılamıyorum veya kılmıyorum şeklinde bir algıya kapılması doğru değildir. Çünkü orada kunut yapılması ne farzdır ne de vaciptir. Yerine getirilmediği zaman da namaza engel olma gibi bir durum kesinlikle söz konusu değildir. Bırakın namazda kerahatten bile bahsedilmemektedir. Çünkü niye? Genel itibarıyla kunut dua demektir ve bu bahsetmiş olduğumuz kunut dualarının içerisinde de dua manası vardır. Dolayısıyla rivayet şekliyle gelen dualar okunun, okunur diye hüküm olarak verilmiştir orada. Yoksa orada bizatihi kunut dualarının okunması vacip değildir. Bilakis orada herhangi bir dua yapmak vaciptir. Onun için kişi kunut duaları yerine Allahümme gfirli, Rabbena gfirli gibi duaları yerine getirecek olur ise vacip olan kunutu yerine getirmiştir ama sadece kunut dualarını okumamıştır. Bundan dolayı burada bu ayrıntıyı karıştırmamak gerekir. Buna dikkat etmek gerekir. Vitir namazında kunut yapmak vaciptir. Yani bir dua etmek vaciptir. Bu dua bazen kunut dualarıyla olur, bazen e, kunut duaları dışında diğer dualarla olabilir. Kunut yapmak vacip olduğundan dolayı kunut dualarının okunması müstehap, bir rivayete göre ise sünnettir. Onun için kardeşlerimiz bu yönüyle e, kunut dualarını bilmemelerinden dolayı herhangi bir şekilde tedirgin olmalarını veya namazı terk etmeleri gibi bir durum kesinlikle doğru olmaz. Namazlarını kılacaklar. Üçüncü rekatta bunu diyelim ezberleyemediler mi? Tabi bir an önce ezberlemeye gayret etmeleri güzeldir. Ezberleyememeleri durumunda üçüncü rekattan sonrasında Rabbena gfirli veya Allahümme gfirli gibi duaları tekrar ederler ve sonrasında namazlarını tamamlarlar ve namazlarında herhangi bir kerahat veya herhangi bir noksan olmayacaktır.